Medyabar.com'dan iyi günler. Ben Aziz Güvener ve Erhan Kaytanbay ile birlikte Toyota Hastanesi'ne geldik ve son durumu burada yerinde değerlendiriyoruz. Şu anda mevcut vaka sayısı, şüpheli vaka sayısı Toyota Hastanesi'nde 32 ve bu 32 vakanın yakınları da gözlem altına alınıyor ve tetkikleri yapılıyor. Şu anda arkamda gördüğünüz gibi acil servisin girişinde kurulan çadırda vatandaşlar ilk olarak burada gözlem altına alınarak değerleri yapılıyor. Tetkikler sonrasında saatler ilerledikçe vakaların yakınları da, şüpheli vaka yakınları da buraya getirilerek gözlem altına alınıyor ve tetkikleri yapılıyor. Şu anda hastanede az önce belirttiğimiz gibi 32 kişi var gözlem altında ve çok sayıda ambulansın da hastaneye giriş yaptığını görüyoruz.
Akıl sağlığı müdürü doğdu.